Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Arkadaşlar başka görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte Bus Simulator Ultimate yeni güncelleme hakkında konuşmuş olacağız. Biliyorsunuz ki yakın bir zamanda Truck Simulator Ultimate güncelleme videosunu çekmiştim ve oyuna kesin olarak gelecekleri sizlere listelemiştim. Aynı şekilde hala o videomu izlemeyen takipçilerim varsa yine açıklamalar kısmındaki linkten izleyebilirsiniz. Yine kanalımı ziyaret ederek izlememiş olduğunuz videoları izleyebilirsiniz. Aynı şekilde video başlamadan önce sizlerden bu videoya artı 300 like bekliyorum. Ve onun haricinde hala kanalıma abone olmayan takipçilerim varsa da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yakın bir zamanda 16.500 abone olduk ve Instagram sayfamda sizlere Truck Simulator Ultimate skinlerini paylaştım. Hala indirmemiş olan takipçilerim varsa da yine Instagram sayfamdan yeni skin kaplamalarına ulaşabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte oyundaki en büyük otobüsüyle bir sefer gerçekleştireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi Travego'dan tek farkı çift dingilli olması, aynı şekilde oyunun en büyük ve en ihtişamlı otobüslerinden biri olduğunu sizlere söyleyebilirim. Evet, isterseniz videomuza geçelim sizlerle birlikte. Otobüsün içine girdik. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar otobüsümüzün içi Travego'nun içine benziyor. Aynı şekilde yani tamamıyla değişir mi bilmiyorum ama görmüş olduğunuz gibi şu anlık Setra alacak takipçilerim vesaire varsa da otobüsün dıştan görünüşü ve içten görünüşü bu şekilde. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an yağış başladı ve cama yapışan yağmur tanelerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Truck Simulator Ultimate'de bu tamamıyla farklı bir şekilde işliyor. Camlar tamamıyla buharlı bir şekilde bizlere sunulmuş durumda oluyor. Evet, bunların tamamıyla yine Bus Simulator Ultimate'de yeni güncellemelerle birlikte de değişeceğini tahmin ediyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki 2 gün önce kanalımda yeni bir video yayınlamıştım. Truck Simulator Ultimate kesin olarak gelecek güncelleme hakkında. Yeni güncellemeyle birlikte tamamıyla yapay zekaya sahip bir trafik modu geliyordu. Aynı şekilde Bus Simulator Ultimate'de de tabii ki de yapay zekalı bir trafik sistemi lazım biliyorsunuz ki. Ama şu anlık Truck Simulator Ultimate'de cidden yoğun bir güncelleme geliyor ve farkındasınız ki cidden oyun gittikçe daha da iyi yerlere gelmeye başlıyor. Elimden geldiğince sizlere iki oyun hakkında da videolar çekmeye çalışıyorum. Herkesin beklemiş olduğu Bus Simulator Ultimate'de yeni güncellemede açıkçası yeni yollar var biliyorsunuz ki ve yeni yolların haricinde de yeni otobüsler, aynı şekilde yeni kar modu herkesin beklemiş olduğu güncellemeler arasında yer alıyor. Biliyorsunuz ki kar modunun açıkçası oyun ilk çıktığından beri Bus Simulator Ultimate'de beklediğimi söyleyebilirim. Aynı şekilde yılbaşında geleceğini söylemiştim ama yılbaşında herhangi bir güncelleme gelmedi ve yılbaşında gelen güncelleme Truck Simulator Ultimate'e gelmişti biliyorsunuz ki. Kar modu güncellemesi Bus Simulator Ultimate'e Ocak ayında cidden büyük bir güncelleme bekliyoruz. Aynı şekilde ikinci büyük güncelleme ise yine Truck Simulator Ultimate'e beklediğimi söyleyebilirim. Tabii ki de bu söylediklerimin hepsi tahmini arkadaşlar. Bunların hepsi gelme ihtimali yüksek tahminlerdir ve ben de elimden geldiğince sizlere tahminler yapmaya çalışıyorum ve gelme ihtimali yüksek olan şeyleri sizlere söylüyorum. Bununla birlikte elimden geldiğince en doğru bilgileri anlık güncelleme videolarını sizlere sunuyorum biliyorsunuz ki ve bunun için beni destekleyen tüm takipçilerime teşekkür ediyorum. Arkadaşlar yarın çekilişimizin sonuçları açıklanacak. Hala çekilişe katılmadıysanız hem kendi kanalıma hem de ikinci kanalıma abone olmanız lazım ve yorumlara katıldığım yazmanız yeterli olacaktır. Yapmanız gerekenler sadece iki kanala abone olmak olacaktır ve sizlere Truck Simulator Ultimate efsane skin kaplamalarını yayınlayacağım. Evet, isterseniz videomuza devam edelim. Biliyorsunuz ki yolların tamamıyla değişmesini bekliyorduk. Peki güncelleme ne zaman gelecek? Evet, şu an yeni yılın ilk ayındayız ve arkadaşlar yeni yılda açıkçası Ocak ayında yeni bir güncelleme bekliyoruz. Her iki oyuna da büyük bir güncelleme bekliyoruz ve boyutları yaklaşık olarak 250-300 MB civarında olabilir.
Yolların tamamıyla değişmesi ve bununla birlikte yeni bir otobüsün daha oyuna gelmesini beklediğimiz zaten herkes biliyor. Aynı şekilde kar modu. Yani bunlar farklı farklı güncellemelerle gelebilir. Evet, tarihe gelecek olursak da önümüzdeki ilk 2 hafta içerisinde cidden gelme ihtimalleri yüksek. Bununla birlikte biliyorsunuz ki önümüzde bir yılbaşı vardı ve yılbaşını atlattık. Ve bu kısa sürede açıkçası her iki oyundan birine efsane güncelleme bekliyoruz. Ama benim açıkçası şu anlık tahminim en yakın zamanda Truck Simulator Ultimate'e öncelikli olarak bir güncelleme gelecektir. Yani evet, yapay zeka güncellemesi. Aynı şekilde ikinci yıl olarak da yine Bus Simulator Ultimate'e yeni bir güncelleme gelecektir. Aynı şekilde yani elimden gelince sizlere açıkçası bildiğim bilgileri söylemiş durumdayım. Ve ardından da Bus Simulator Ultimate'i bekliyoruz. Yani ilk Truck Simulator Ultimate, ardından da bu otobüs oyunu olan Bus Simulator Ultimate'e yeni güncelleme gelecektir. Dediğim gibi yeni yolların öncelikli olarak gelmesini beklediğimizi zaten sizlere söylemiştim. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi önümüzdeki araç sinyal vererek sağa geçmiş durumda. Yani bunlar tamamıyla açıkçası yapay zekayla daha iyi bir hale gelecek. Tabii ki de bunları Bus Simulator Ultimate'de görür müyüz bilmiyorum ama yine önümüzde cidden çok uzun zaman var. Tabii ki de herkes kısa bir zaman içerisinde gelmesini bekliyor ama dediğim gibi bu tarz güncelleme olayları yazılımla alakalı ve cidden zor işler. Yani buradan Zuxgame açıkçası cidden bu tarz efsane güncellemeler getirdiği için teşekkürlerimi iletiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte Sivas-Samsun seferini yavaş yavaş tamamlamış oluyoruz. Aynı şekilde önümüzdeki ilk 2 hafta cidden dikkat edin. Çünkü öncelikli olarak Truck Simulator Ultimate yani kamyon oyununa bir güncelleme gelecek ve ardından da Bus Simulator Ultimate'e efsane yol güncellemesini bekliyoruz ve yeni bir otobüs bekliyoruz. Bu otobüs hangisi olur? Elimden gelince sizlere yeni otobüsler derleyeceğim. Beklemede kalın, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.
Etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır, esenlikler dileriz.